Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere beşinci sınıf matematik konusu olan üslü ifadeleri anlatacağım. Arkadaşlar bu bir tık bazı kişilere zor gelebiliyor. O yüzden ben de özellikle bu konuyu seçtim. Bana da ilk başta zor gelmişti. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar şimdi konuyu size kısaca özetleyeceğim. Arkadaşlar üslü ifadeler. Şimdi arkadaşlar bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi şeklinde ifade ediliyor. Bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Burada karesi ve küpü çok önemlidir arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Bir daha okuyorum. Bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı, bakın arkadaşlar iki. İki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade ediliyor. Şimdi arkadaşlar bunun bir tablosu var. İlk önce size bu tabloyu göstereceğim. Arkadaşlar bakın şu şekilde bunun şu bir, iki, üç, dört bölüme ayrılmış bir tablosu var. Arkadaşlar çarpım şeklinde gösterilişi altı çarpı iki, altı çarpı iki karesi anlamına geliyor. Ay arkadaşlar bir dakika yanlış oldu. altı çarpı altı yani bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi şeklinde ifade ediliyor. Yani bu bir karesiymiş altının. altının karesi arkadaşlar. Bu ise altı çarpı altı çarpı altı. Bu da bir sayının kendisiyle çarpımı, kendisiyle iki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade edilen küpüdür. Yani altının küpü de burada gösterilir. Arkadaşlar şimdi ikinci bölümü olarak üslü ifade olarak gösterimi. Bu e, küpü ve karesi, karesi üstü iki yazılan sayı altının karesi anlamında. Üstüne üç yazılan sayı küpü anlamına gelir. Altının küpü. Bu şekildedir arkadaşlar. Üslü ifadelerin okunuşu. Arkadaşlar az önceki üslü ifadelerin okunuşu. Altının karesi iki orada karesi anlamına geliyordu. üç de küp anlamına geliyor. Altının karesi ve altının küpü. Şimdi sonuncu bölümümüz, dördüncü bölümümüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üstte bir yer vardı. Birinci bölüm ve sonuncu bölüm. Arkadaşlar üslü ifadenin değeri.
altı çarpı altının değeri otuz altı ediyor arkadaşlar. üç tane altının çarpımı ise iki yüz on altı. Arkadaşlar ama bazı arkadaşlarımız şu şekilde hata yapabiliyorlar. Bazen hani e, bunu şey yapıyorlar. altıyı üç ile çarpıyorlar. Ama arkadaşlar bu bu şekilde olmuyor. Üslü ifadelerde bu, böyle bir kural var. altıyı olan sayı kadar değil de altıyı e, olan sayının altısı kadarıyla çarpıyorsunuz arkadaşlar. Burayı böyle özetledik. Ve şimdi arkadaşlar bununla ilgili birkaç tane örnek çözeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir soru ile karşınızdayım. Arkadaşlar ben bu soruları, e, soruyu çözmeden, soruları çözmeden önce siz videoyu, videoyu duraklatıp kendiniz çözüp sonra cevaplarına bakabilirsiniz. Yani kendiniz denemiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru hazırladım. <clears throat> Okuyorum arkadaşlar. Birinci sorumuz arkadaşlar bu. Aşağıda kendisiyle çarpımları verilen sayıları üslü biçimde yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Arkadaşlar birinci ile başlayalım. beş çarpı beş. Arkadaşlar bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi şeklinde ifade ediliyor değil mi? O zaman bu kaç olur? beşin karesi yani beş ve üstüne üslü sayı olarak iki yazılır. Arkadaşlar yine burada kendisiyle çarpımı olan sekiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bazen ekran bulanıklaşıyor. Özür dilerim. Yani çok elimde olan bir şey değil. Arkadaşlar yine burada sekizi kendisiyle bir kere çarpmış. Bu ne oluyordu arkadaşlar? Bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi şeklinde. Yani karesi de iki olduğuna göre yine sekizi üslü sayı olarak da iki yazıyoruz. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar üç üstüne iki. Burada da yine aynı şekilde karesi var arkadaşlar. dokuzu üst sayı olarak iki. altı, iki. Arkadaşlar şimdi burada olay değişiyor. Şimdi ikinci maddemiz neydi arkadaşlar? Bakın. Burada var. Ay bir dakika arkadaşlar. Neredeydi o madde? Arkadaşlar ikinci maddemiz neydi? Bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade edilir. Hemen sorumuza geri dönüyoruz.
O zaman arkadaşlar bir sayının kendisi ile iki kere çarpma küpü olarak ifade ediliyorsa biz burada küpü üç demek oluyorsa üslü ifademiz üç oluyor. Yani yedinin küpü üç oluyor. Ee, ikinin küpü var arkadaşlar burada da yine aynı üstteki şekilde bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade ediliyor. Yani küpü de üç olduğuna göre sayımız, sayımız iki arkadaşlar. Üslü ifademiz üç. Onun küpü var arkadaşlar burada. Sayımız on. Üslü ifademiz üç. Yine bir. Sayımız bir. Üslü ifademiz üç ve dörtte sıra arkadaşlar. dört. Üslü ifademiz üç. Evet arkadaşlar. Bu örneği de çözdük. Size ben birkaç tane daha örnek hazırlayacağım. Şimdi birazdan onları da çözeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrardan bir soru ile karşınızdayım. Arkadaşlar burada üçüncü sorumuz. Ay ikinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar soruyu okuyorum. Ve kısa bir soru, hızlıca ne yapabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar yine ben soruyu çözmeden önce siz bu soruyu, videoyu duraklatıp soruyu çözebilirsiniz. Başlıyorum. Arkadaşlar yukarıdaki verilen üslü ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? Üslü ifademiz burada arkadaşlar. Bu bizim üslü ifademiz. Üslü ifademiz. Birazcık kötü oldu arkadaşlar. Bu bizim üslü ifademiz arkadaşlar. Şimdi bunun kaç olduğunu bulacağız. A mı, B mi, C mi, D mi? Arkadaşlar bunu bulurken ne yapıyorduk? Az önce tablomuzda da vardı. Aa, arkadaşlar bazen bulanıklaşıyor. Benim elimde değil. Ben de şey yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sekiz çarpı sekiz hop eşittir. Arkadaşlar çarpım tablosunda sekiz çarpı sekiz kaç ediyordu? altmış dört değil mi arkadaşlar? altmış dört oluyor. Yani cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar e, şey burada şey oluyor arkadaşlar. Bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi anlamına geliyor. Yani bu iki sayısı karesi.
anlamına geliyor arkadaşlar. Bu sayının, bu sayının bize okunuşunu isteseydi, okunuşu, okunuşunu da yazalım arkadaşlar. Daha iyi olsun hem size. sekiz arkadaşlar bir dakika. sekiz in karesi. sekizin karesi diye okuyoruz arkadaşlar. Yani bu soruyu iki farklı şeyde çözmüş olduk. Bunu da sorabilirdi. Bunu sorarsa da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sırada farklı bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar yeni bir soruyla karşınızdayız. Bu da üçüncü. Arkadaşlar sorumuz bu. Şimdi bu soruyu çözelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu üslü ifademiz şu şekilde açıklanır. ikinin küpü, üçün karesi, dördün karesi. Şimdi arkadaşlar bu yukarıdaki verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Biz bunu so işlemin sonucunu bulmaya çalışacağız. İlk önce ikinin küpünü bulmamız lazım arkadaşlar. ikinin küpünü de şu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şunu kenara. ikinin küpünü ise şu şekilde buluyoruz. Hemen bulalım. iki ilk önce kendisiyle bir çarpıyoruz. Kaç çıktı? dört çıktı değil mi arkadaşlar? ikinin iki ile çarpımı dörttür. Sonra dördü iki ile çarpıyoruz. Sonucumuz dört kere iki sekiz. Bu işlem tamam arkadaşlar. Şimdi burada e, ikinin küpünü bulduk. üçün de şimdi karesini bulacağız. üçün karesini bulmak için de üç ile üçü çarptık mı sonuç dokuz eder. Bu da üçün karesi. Şimdi sıra dördün karesinde. dördün karesini bulalım. Yine aynı şekilde üçteki gibi yapacağız. dört dört ile çarptık. Cevap on altı. Şimdi bu üç sonucu toplayacağız şurada. Hop. Toplayalım hemen. on altı artı dokuz artı sekiz eşittir. Cevap otuz üç arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı. Soruyu da çözdük arkadaşlar. Şimdi bir soru daha çözeceğiz ve videomuzu burada bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki sorumuzda karşınızdayız. Hemen soru gösteriyorum. Dördüncü sorumuz. Arkadaşlar dördün küpü ifadesinin sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar dördün küpünü hemen bir üslü ifadeye dönüştürelim yani. Yazı şeklinden sayılı haline. dört küpü ne demekti arkadaşlar? üç. Yani dördün küpü. Yani dördün üçü. Şimdi arkadaşlar bunu sayı değerini bulmak için dört ile dördü çarpıyoruz. on altı mı çıktı? on altıyı da bir dört ile çarpalım. altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere bir dört. ikiyi de ekledik altı. Yani sonuç altmış dört. D şıkkı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar üslü ifadeler konusunu anlatmış oldum. Böyle ara sıra böyle zor konular çıkarsa karşıma bu şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizlere anlatım yapacağım. Bu şekilde günümüz sona erdi arkadaşlar. Bu soruları e, benden önce çözün arkadaşlar. Bir kendinizi denemiş olursunuz hem. Bu şekilde. Ben yine böyle zorlanan konum olursa ya da böyle farklı konular gözüme çarparsa bir dakika. Bunları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü şeyimizin, videomuzun sonuna geldik. Vid- e, videoma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için. Bay bay.